Evet. Merhaba arkadaşlar. Güneş'le Eğlenceli Günler kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyun hazırladık. Güneş Hanım salıncakta. Burada içi su dolu balonlar var. Öyle 1, 2, 3, 4 tane. Bakalım bunları yakalayıp patlatabilecek mi? Bakalım patlatınca nasıl tepkiler verecek? <laughs> Onu göreceğiz. Güneş! Patlatalım balonları. He? Patlatalım mı? Hadi bakalım, kim sallayacak Güneş'i? Kim sallayacak Güneş'i balonları patlatmak için? Babaanne gelsin mi? Babaannesi? Gel bakalım Güneş'in babaannesi. Salla bakalım Güneş şöyle bir duvardan duvara. <laughs> Balonları patlatsın bakalım. Güneş, balonları yakalayacak mı? Yakalayacak balonları. He? Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi bakalım Demet Akalın. Güneş. Balonları ne yapacağız balonları? Böyle. Bam. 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 <laughs> Nerede babaanne ya? Babaanne nerede Güneş? Nerede babaanne? He? Geldi babaanne. Hadi babaannesi Güneş salla bakalım. Balonları yıkılıp patlatacakmış Güneş. Öyle dedi bana.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Yakala. Yakala Güneş, yakala yakala.
Yakala yakala.
Güneş yakala yakala. Güneş tut bakalım balonu, yakala balonu, yakala. Yakala balonu, tut böyle çek. Tut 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 tut. Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Yakalayamadı ki, yakalayamadı ki.
Yakala.
Yakala yakala hadi.
Hadi yakala.
<laughs> Allah, ne oldu o balona? Patlamadı ama olsun. Hadi tut, yakala yakala Güneş. Anne bırak, bırak onu, bırak. Bırak onu.
Allah.
Hadi yakala bakalım, yakala.
Yakala.
Güneş.
Bileziğinden koptu.
Evet. Güneş hadi yakala bakalım. Güneş.
Yakala.
Bir tane iğne geçsene, iğne iğne.
Gerek yok.
Güneş.
Patlatır. Güneş yakala yakala.
Güneş yakalasana balonları. Bak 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 bak. Şş. Kız. Güneş nereye bakıyorsun? Yakala balonu, yakala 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 yakala.
Yakala hadi yakala.
Hadi yakala balonu, yakala.
Hadi 1, 2, 3.
Hadi 1, 2, 3 yapacağız hadi.
Güneş balonu yakalayamaz ki.
Allah yakala yakala yakala, tut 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 tut.
2, 3.
Hadi tut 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 tut.
Hadi 1, 2, 3.
Yakala. Allah Allah. <laughs> O da düştü, bu şeyinden koptu o da. O da ucundan koptu, ucundan.
Koptu. <laughs> Hadi bir daha yakala.
Hadi bir daha yakala bakalım.
1, 2, 3.
Yakala Güneş, yakala.
Yakala yakala yakala.
Hadi Güneş.
Hop yakala.
Aşkım yakalar mısın balonu?
Yakala Güneş yakala.
Hadi kız.
Yakala Güneş yakala.
Tut tut tut.
Tut. Hadi sıkı tut sıkı tut.
Sıkı tut balonları hadi.
Hadi yakala.
Hadi yakala. 1, 2, 3.
Hadi.
Allah yakalayamadı ya.
Hoppa.
Aa, yakalayamadı.
Hoppa. Yakala Güneş.
Hadi bir daha yakala, bir daha, bir daha, bir daha.
Yakala Güneş.
Yakalayamadı gene ya. Gene yakalayamadı ya.
Hadi yakala.
Yakala Güneş hadi. Hadi 1, 2, 3.
Yakala, yakala. 1, Yakala.
2, 3. 1, 2, 3. Anne bir tane yeni getirir misin? Getir bir tane yeni. Anneciğim. Hadi 1, 2, 3 yakalasana. Niye yakalayamıyorsun? Ama Güneş yakalamıyor balonları ya. Niye böyle yapıyorsun Güneş? Hadi tut bakalım. Tut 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 tut.
Hadi yakala Güneş, yakala yakala.
Tut. Onu salla, tam balon böyle kafasına geldiğinde patlat bir tanesini.
Evet. Hadi yakala Güneş yakala.
Hadi hadi hadi.
Dur.
Bir. <laughs> Ne oldu, balon patladı mı? Balon patladı mı Güneş?
Yakala Güneş yakala.
Yakala balonu hadi yakala. Güneş yakala hadi, yakala yakala yakala. Yakala.
Yakala kızım yakala.
Yakalasana kız.
Yok, şimdi yaparken patlatacağım.
Hadi yakala yakala.
Nasıl patladı ama temin?
Aa, yakala Güneş yakala. Hop.
Yakala Güneş hadi balonu.
Hadi patlat patlat.
Hadi yakala yakala. Dur, dur. Biraz arası geçsin.
Tutsana mı?
Hadi yakala babaannem, yakala yakala yakala.
Sonra sular dökülüyordu.
Oo, yakala Güneş.
Ona kız sular dökülüyordu.
Oo, yakala.
Ona sular dökülüyordu.
Hadi yakala kızım. Tut tut.
Tut hadi balonu, tut balonu Güneş, sular dolmuş altına.
Gülme krizi geçsin de öyle. Hadi yakala kızım yakala. Hop, yakala.
Niye yakalamıyorsun sen balonu?
Güneş tut tut tut.
Tut balonu, tut balonu, Balonu.
Tut balonu.
Hoppa. Yakala yakala yakala.
Hadi ha.
Allah! Ne oldu balonlara? Ne oldu balonlar? Bitti mi balonlar?
Sıçan oldu, sıçan, sıçan.
Güneş, sen ıslandın mı? He? Islandın mı sen? Ne yaptı balonlar? Pat yaptı değil mi? Pat. <laughs> Ne oldu balonlar? Pat mı yaptı Güneş? Aa! Ne oldu? Islandık. <laughs> Aa! Ne güzel. Şş, ne güzel ıslandık değil mi Güneş? <laughs> O ne? Su akıyor kız. <laughs> Bir öpücük at bakalım. Yap böyle. Hadi bir öpücük at. Bir öpücük at. Güneş. Bak bak, ayakları yere değiyor yani o kadar kaldırmamıza rağmen.
Evet, daha bir tur daha kaldı.
Aynen.
Bay bay yap.
Bay bay yap hadi, bay bay yap.
Bay bay.
Hayır, buraya buraya bak, buraya yap Güneş, bak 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 bana bak.
Bay bay.
Güneş. Bana bak, bay bay yap buraya, bay bay. Bay bay yap. <laughs> Şımarık seni. Islanmak güzel değil mi ıslanmak ha? Ne? Bay bay yap.
Güzel mi, beğendin
Tamam, bay bay yap. Bay bay yap, bay bay.
Beğendin mi? Güzel mi?
Güzel miydi, beğendin mi?
Güzel mi?
<laughs> Bir öpücük at.
Beğendin mi?
Yap böyle. Tamam, bir öpücük at. Yap. Hadi bir öpücük at Güneş. Bir öpücük at. Ne yap böyle hadi. Böyle yap hadi. Ne yap. Hadi. Ne yap böyle. Ne? Bitti mi? Tamam mı? Balonlar patladı mı? Pat pat pat. He? Patladı mı balonlar? <laughs> Hadi bay bay. Bay bay yap Güneş. Bay bay yap Güneş. Ne diyoruz Güneş? Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız. <laughs>